Herkese selamlar. Ben Semih Balıkçı. Ee, bir Türkiye Şampiyonası'na hazırlanan sporcunun, e, Türkiye Vücut Geliştirme Şampiyonası'na hazırlanan sporcunun ortalama aylık gideri nedir? Bu aylık gider mevzunun sonunda e, bize bir getiri sağlar mı? E, bu işten kazancımız ne? Ve videonun sonunda göreceksiniz ama e, bu işten bu kadar masraflı olup ve sonunda bir para ödülü türevi olmamasına rağmen bu insanlar neden hala yarışma yapıyor ya da bunu istiyor? Ee, öncelikle hesaplamalara bakalım. Ben e, bunu dört aylık bir periyot olarak planladım. Yani bir defisit e, definasyon kısmının masrafını alıyorum aslında baktığınız zaman. E, bu da yani dört aylık bir sürece tekabül ediyor ortalama olarak. Yani e, Ocak'ta başlayıp Mart'ın sonuna kadar yirmi sekiz Mart'ta düzenlenecek olan Türkiye Şampiyonası için bir maliyet skalası e, gibi durabilir. Off sezonda bu durum çok daha değişebilir ama off sezon içinde off sezonda çekeriz. Şimdi ortalama olarak ben günde bir kiloya yakın tavuk yiyorum. bir kiloya yakın değil, direkt bir kilo tavuk yiyorum. Tavuk göğsü tüketiyorum. Ee, tavuk göğsünün marketteki kilo fiyatı yüz seksen lira. Şu anda yani yüz seksen oluyor, yüz yetmiş beş oluyor, yüz doksan beş oluyor ama ortalamasını aldığım için markette bir kilo tavuk yüz seksen lira. Bu da ayda beş bin dört yüz Türk lirası yapıyor. Bunu attık hafızaya. beş bin dört yüz Türk lirasını yazdık. Ben, benim planlamam üç tam yumurta var günlük. Ee, ama bu kimisinde on, yani iki tam sekiz beyaz ya da e, değişkenlik gösterebilir. Ama bu kendi hesaplamam olduğu için ben üç tam yumurta olarak bakıyorum. üç tam yumurta aylık beş yüz kırk liraya geliyor. Pirinç unu var. Pirinç unu tüketiyorum. E, pirinç ununun ortalama maliyeti e, aylık dört yüz doksan beş liraya geliyor. Pirinç ununu da MyBody'nin pirinç ununu tüketebilirsiniz, kullanabilirsiniz. Onu da Semihon koduyla kullanabiliyorsunuz. Ee, şimdi sabah yaptığım, yani tükettiğim kahvaltıda böğürtlen var. elli gram günlük böğürtlen tüketiyorum. Dondurulmuş böğürtlen. O da aylık ortalama bin yüz yirmi beş liraya geliyor. Onu da yazdık. Yani böğürtlen zorunlu mu hocam? Yeme. Olabilir. Seçenektir yani. <laughs> Hani illa ben minimum maliyetle yarışacağım diyen varsa bunu da deneyebilir. Ama zaten yarışmada aylık bin liranın e, şeyini yapacaksak, badem şovunu yapıyor. E, aylık bin liranın maliyetine düşeceksek zaten yarışmamalıyız. Hani bize o bin lira etkileyecekse zaten yarışamayız yani.
E, günde iki ölçek protein tozu içiyorum. Sabah kardiyodan sonra bir ölçek içiyorum. Ve antrenman sonrası bir ölçek içiyorum. E, ortalama bir ölçeği elli liradan hesaplıyoruz. E, iki ölçek içtiğim için günlük yüz lira gidiyor. E, ve hani genelde haftada beş gün antrenman yapıyorum ama genelde iki ölçek protein tozu içiyorum günlük. E, bu da ortalama olarak bize aylık üç bin liralık bir maliyet yapıyor. E, e tabi türevde var. Esansiyel amino asit kullanıyorum. Esansiyel amino asitin e, ölçeği yirmi beş lira, beş antrenman yapıyorum gün şey haftada. O da ortalama beş yüz liraya geliyor. Esansiyel amino asit için de yine MyBody'nin esansiyel amino asitini Semih on koduyla alabilirsiniz. E, glutamin, glutamin kullanıyorum. Glutaminle esansiyel amino asiti birleştirip shakeleyip antrenman içinde kullanıyorum. Glutamin ölçeği on bir lira. O da ayda beş, yani haftada beş antrenmanda ayda iki yüz yirmi lira yapıyor. Yani dibin dibi böyle her şeyi hesaplıyoruz şu an. Baldo pirinç ortalama olarak e, üç yüz grama yakın bir pirinç tüketim var. Yani bu şöyle, e, bazı dönemler yani iki yüz elli üç yüz arası diye hesaplayayım. O da ortalama olarak yedi yüz on beş liraya geliyor. Baldo pirincin internetten baldo pirinç aldığım versiyonundaki bu arada. Ee, yani internetin daha ucuz olduğunu düşünürsek, yirmi beş kiloyu toplu halde aldığımızı düşünürsek aylık yedi yüz on beş liraya baldo pirinç geliyor. Ee, şimdi kullandığım bazı definasyon döneminde kullandığım ürünler var. Mesela King Size'ın kupkuru kombinasyonu var. Ee, supplementler nokta com'da görebilirsiniz. King Size'ın kupkuru kombinasyonu aylık yedi yüz liraya geliyor. Ee, King Size'ın kullandığımız ürünlerin, bazı destekleyici ürünlerin kullanırken tabii ki sağlığımızı da korumamız lazım. Ve bu koru, sağlığımızı korumak için kullandığımız bazı ürünlerin de maliyetleri var. Onları da ekliyorum buna. Ee, King Size'ın Black Guardian'ı var. O da aylık üç yüz yetmiş beş liraya geliyor. King Size'ın aynı şekilde yine karaciğer böbrek koruyucu olarak on Cycle'ı var. Ee, o da aylık beş yüz liraya geliyor. Omega üç aylık dört yüz on beş liraya geliyor. Takviye edici gıda olarak. B on iki kullanıyorum eczaneden. O da aylık iki yüz altmış beş liraya geliyor. C vitamini kullanıyorum. Aylık yüz doksan lirada o var. Ee, ve tüm bu ürünlerin yanı sıra, e, kullandığım, yarışan birçok insanın, birçok profesyonel sporcunun kullandığı gibi kullandığım bazı takviye ürünler var. Ee, bu ürünlerin de ortalama olarak aylık maliyeti ve yanlarında bazı eczane ürünleriyle beraber aylık maliyeti yedi bin beş yüz lira gibi bir fiyata geliyor.
E bunun İstanbul'da yarışması var, konaklaması var, kalması var, boyası var, e, var oğlu var. Yani yarışma boyası, konaklama artı yolu ekleyince on beş bin lirayla yirmi bin lira arası tutuyor. Ben hadi minimumdan ekleyeyim. E, tüm bu fiyatlara ek on beş lira bu arada. Ama şöyle hesaplamamız lazım. Şimdi aylık yirmi bir bin dokuz yüz kırk T L yapıyor. yirmi bir bin dokuz yüz kırk çarpı dört yaptığımız zaman Ocak ayında başlayıp Mart'ın yirmi sekizine kadar sürdüren birisi totalde seksen yedi bin yedi yüz altmış T L para harcıyor. E hadi bunun üzerine de on beş bin lira da konaklama artı yol artı boyayı eklersek ki daha fazla muhtemelen, e, yüz iki bin yedi yüz altmış T L para yapar dört ayın sonunda. yüz iki bin yedi yüz altmış T L. Şimdi bu Mart ayındaki yarışmada farklı olacağı söyleniyor. Ee, ödül havuzu daha geniş olacağı söyleniyor. Bu yarışmayı henüz görmediğimiz için konuşmayalım. Türkiye Şampiyonası'nın bir Eylül'de bir de Mart'ta yapılan ayakları var. Eylül'de ya da Mart'ta yapılan ayaklarında birinci olamazsanız birinci olan milli takıma gidiyor. Bence milli takıma giden herhangi biri için şu para mükemmel. Hiç değmez yani bu paranın, bu paranın şey yok, kıymet yok. O yüzden milli takıma gidiyorsanız bu paranın hiçbir önemi yok. Milli takıma gidemedin. Ne alıyorsun? Hiçbir şey. Çayını çorbanı içip geri evine dönüyorsun. Hayatına devam ediyorsun. Başka da hiçbir şey yok. Değer mi? Değmez. Mantıklı mı? Değil. Peki mantıklı değil. Değmez. Hatta yurt dışı yarışma, işte pro kart durumları, pro elemeler, bunu düşünenler için zaten yurt dışı örnek veriyorum. Temmuz'da bir e, Portekiz Olimpiya Amatör var. Ona gideceğiz. E, bileti aldık. Hani kişi başı yedi bin lira gidiş. Ama dönüşte bir yedi on bin lira tutuyor. İşte yirmi bin lira diyeyim. Hani vizesidir, cartıdır, curtudur. E, yandaki şeyler hariç. Yani sadece uçak bileti. Gerisini siz anlayın. Türkiye Şampiyonası'ndan bahsetmeye devam edeyim. Hiçbir şey alamıyorsun. Bu noktaya kadar okeyiz. Ee, buna değer mi? Buna değen insanlar ya da bunu neden hala yapıyor bu insanlar? Çünkü bu insanların, bu sporcu insanların çoğu geçmişte ya profesyonel sporcu. Geçmişte profesyonel bir spor kariyerleri var. Futbol oynamıştır, basket oynamıştır, yüzmüştür, boks yapmıştır falandır filandır. Bu profesyonel sporcu insanlar bu profesyonel hayatlardan çıkamıyorlar. Ki ben de. Ve profesyonel hayatlardan çıkamayan insanlar aynı zamanda e, şunu da yapamıyoruz. Bu insanların tamamının ortalama olarak bir adrenalin tutkusu var. Ve bunu asla kaybedemiyorlar. Çünkü yarışmadan aldıkları adrenalin, heves, heyecan aslında onlar için bir dopamin ve onları ayakta tutan şeylerden biri ve buna önem veriyorlar. E, ben de onlardan biriyim. Birçok sporcu arkadaşım da onunla, yani hep beraber aynı duyguların içerisindeyiz.
Ortalama olarak Türkiye Şampiyonası'nın maliyetlerine sizden böyle bahsettim. Ee, buna değer mi değmez mi? Buna kararını siz verin. Bunu yapmayı düşünen varsa bana yazabilir. Ee, yardımcı olurum elimden geldiğince. Ee, yorumlara bunun deyip değmeyeceğini gerçekten söyleyin. Mantıklı mı? Bence mantıklı değil dediğim gibi. Bunun hiçbir mantıklı yanı yok. Sağlıksal açıdan ağır diyetler, kardiyolar, türev kullanılan şeyler. Ee, hiçbir mantıklı yanı yok. Ama dediğim gibi bu sporcular, bu yarışan insanlar ve biz, ben bundan zevk alıyoruz. O yüzden bunu yargılayanınız varsa lütfen yargılamayı bırakın. Çünkü bundan zevk alıyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Çok pahalı oğlum ya. Vallahi. Ya yapıyorsan yap da sonunda yok yani bir şey. Hani vallahi diyorum yok. Ama keyifli.